Yam yam yam. Artık buradan gidiyorum. Dın dın dın. Artık buradan gidiyorum. Ah. Ah. Neyse kendi evime gideyim artık. Bir köylünün evini çalamam. Hmm. Şimdi ara ara bul evi. Koş koş. Aa, demek siz ha. Gelin bakayım buraya. Al. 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 Ay hayır vurma bana. Al. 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 Sen bir çöl zombisisin. Çöl zombisi çok tehlikeli. Ama yine de öldüreceğim seni. Al bakayım. Oh. Güzel. Koş. Koş. Ah, hayır tam ters tarafa. Ah. Açlık. Ah. Hadi koş koş koş. Ah, ah, ah. Öleceğim. Hayır çöl zombisi olmaz. Kaç kaç, çöl zombisi çok tehlikeli. Ah. Güzel. Ah. Ee, ay yoruldum ya. Çok yoruldum. Hadi. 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 Yürü git. Bak. Yatak yok burada. Çekil. Yürü git. Ya gitsene. Ha. Adam. İyileşti. Ne canavarı var? Canavar yok. Al. Hayır git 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 yürü git. Allah Allah. Şimdi iki saat öldür ya. Al al al. Bir tane daha var. Hayır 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 yürü git. Koş koş. Hayır hayır hayır. Öl öl. Ya gitsene. Git. Git. Hayır istemiyorum seni. İstemiyorum seni. İstemiyorum seni. Al artık. Oh. Öldü ya. Sonunda. Sabah oldu ya. O kadar. Güzel. Oh mis gibi <laughs> uyudum. Oh.
Yeni bir gün, yeni bir başlangıç. Şimdi yine iş, yine iş. on üç zümrütle ne alalım? Evet, kılıcım kırıldı. Kazma almam ve şey almam gerek. Yani kazma almama o kadar ihtiyacım yok. Ama kılıcı almam gerektiği kesin. Şimdi o dükkan nerede? O dükkanı bulmam lazım. Buralarda bir yerlerde olması lazım. Ama bulamadım. Niye? Niye bulamadım acaba? Niye acaba? Neden acaba? Hmm, orası da değil, burası da değil. Neresi şu dükkan ya? Bir bulamadım. İki saattir arıyorum. Dükkan neredesin? Yok, böyle de olmaz ki. Dükkan nerede? Hey, dükkan adamı gel de bana sesini takip et de falan de. Duyuyorsan beni. Şuralara bakıyorum şu an. Yoksun. Yoksun. <laughs> Yoksun. Dükkancı. Aha burada. Dükkancı bey, dükkancı bey. Bana bir şeyler satın. Geldim ben. Oğlum sen benim çatımdan mı dolaş? Oh. Elinizde ne var lan? Oo, versenize lan. Oo. Dört zümrütü ondan öyle mi? Hayır, vermem ya. Veririm miyim? Verir miyim ya? Versem mi? Yok. Şunu versem mi? Yok ya. Üf. Boş ver. Şimdi abicim sen bana şu şey ver. Nerede? He. Şunu beş zümrüt vereyim sana. Şöyle. Tamam, ver bana ne ya. Sonunda sattım sana. Al şunu. Şöyle koyayım. Şimdi sana ne verirsem bana kaç bana birkaç zümrüt verirsin. Şimdi şu yirmi iki toprak hiçbir işime yaramaz. Ver şunu. beş deri ver. Şu çürük eti ver. Bir de şunu ver. Üstüne bir de şu tohum. Bir de şu kaseyi ver. Sana beş zümrüt vereyim. Oo, güzel teklif, tamam. Kabul. Kabul ediyorum. Evet, şöyle ve böyle ve böyle. Güzel. Şu anda güzel teklif yaptım. Ve bedava yapıyorum. <laughs> Bedava olmadı. Aslında zümrütüm değişmedi ama olsun. Ve taş kılıcım oldu. Yaşasın. Şimdi balık tutalım. Balık tutup yemek yapacağım. Ekmek de yemez. Çok az yemeğim var. Yok, daha yemeyeceğim. Şimdi balığı tutalım. Gel bakalım balık. Neredesin balık? Gel. Bile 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 bile.
Öf ya, çok sıkıldım. Balık tutmaktan. İki saattir tutuyorum. Gerçi iki saat olmadı. Aslında çok da zaman geçmedi. Hadi tutulsana balık. Öf. Sıkıldım. Aha orada. Aha morina. Dur, X P X P X P X P. Tamam, güzel. Şimdi yine tutacağım mecbur balığı. Hayır. Heh, tamam şöyle atayım. Hadi bir balık. Hadi bir balık. Hadi. Balık. Aha. Hop. Geç kaldım. Hadi hadi hadi. Sessizce duralım. Şş, oradaki somon. Şş, gel. Aha. Aha bir balık. Hop hop. Ya geciktim ya. Hadi hadi balık. Bir tane morunu aldım anca ya. Balık yok mu balık? Oraya baksam yok. Buraya baksam yok. Allah Allah. Aha. Orada bir balık var. Ve aha somon. Çok severim somonu. Şimdi oldu, tamam attım. Hadi bir balık. Gelsin bakalım adam gibi bir balık. Yalnız balık gelsin. Kase gibi şeyler gelmesin. Balık istiyorum, balık. Gereksiz şeyler gelmesin. Balık. Balık hadi balık gelsin artık. İki saattir bekliyorum balığı. Aha. Geciktik. Hadi ben geliyorum, kendimi tutacağım. Hadi. Bir balık hadi. Şöyle. Aha. Aldın mı? Hayır. Yakalayamadım. Al bakayım. Ne? Hadi. Hadi bir balık. Ya iki saattir balık tutuyorum. Aha. Ne geldi? Bu ne ya? Nilüfer yaprağı. Gel bakayım al. Üf, ıslandım. Çok ıslandım.
Bitti yağmur. Bu nasıl bir yağmur? Ha, buraya yağıyor. Bu tarafa yağmıyor öyle mi? İlla balık tuttuğum yere mi yağacaksın yağmur? Bakayım. Burada yağıyor. Burada yağmıyor. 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 Allah Allah. <laughs> Aha burada da yağıyor artık. Yok. Hiçbir yerde yağmıyor. Ha. Bana ne, yağmur yağmıyor. Orada yağıyor, orada yağmıyor yani. Hadi hadi. Geciktim. Neyse. Artık balık tutmayacağım. Sıkıldım balık tutmaktan. Beceremiyorum ki. Eve gidip ne bileyim bir şeyler yaparım işte. İyi de ev yağmur yağan taraflarda. O yüzden evin zaten kapalı değil. Tabii ki de değil. Ne yapacağız? Aha. Yağmasın inşallah. Yağmıyor. Haha. Burada yağmıyor. Tamam güzel. Ah, ölmek üzereyim. Oh. Ne güzel. Ve yakıtı da koyayım. Somon. Pişmiş somon balığı. Ne güzeldir somon ya. Ne güzel gider şimdi. Ama o kadar çok balık tutamadım ki. Üst üste iki tane nasıl tuttum acaba ben ya? O bile şaşırtıcı yani. Bakayım bunun sonucu var mı? Yok. Bunun sonucu var mı? Yok. Taş. Yine taş oluyor. Sonuç yine taş. Herhalde farklı bir tür taş. Merak ettim. Nasıl bir taş? Aa, güzel bir taş. Bu yok. Ha, bu cam oluyor. Tamam, cam. Cam yapak. Hadi hızlı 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 hızlı. Tamam güzel. Sen yeşil boya.
Tamam güzel, yeşil boya işime yarar. Aa, dur yatağımı yeşil yapayım. <laughs> Aa, hayır yemeyeceğim. Şöyle şuradan yeşil yatak. Heh. Oldu. Yeşil yatağım oldu. Artık yeşil bir yatağım var. Güzel. Nerede yeşil yatak? Aha. Hop. Hı, buraya değil bu tarafa koyacağız. Hop. E, niye koymuyor? Hadi. Koyulsana yatak. Böyle de koyamam ki. Ay. Akşam mı oldu yatıyorum? Neyse yatayım bari ya. Oh mis mis. Ya şunu da düzgün koymayı unutmuşum. Aha oldu. Tamam. Yeniden doğma noktasını da ayarladık. Bakayım bu ne? Kedi mi? Aynen küçük kedi. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Sen de takas ediyorsun artık. Yok yine aynı ya. Muhittin abi nerede acaba? Neyse boşver. Aa Muhittin abi ne haber lan? Uzun süredir görüşmüyoruz. Ama seni sevmiyorum Muhittin abi. Hiç elimdekilerle uygun şeyler satmıyorsun. O yüzden sevmiyorum seni Muhittin abi. Allah'ım ben ne diyorum o ne diyor. Ben seni sevmiyorum diyor. O, o, o bana diyor ki ha ha ne ya. Bıktım Muhittin abi, seni anlıyormuş gibi davranıyorum da anlamıyorum ki seni. Neyse. Şimdi benim evi genişletmem lazım. Evi genişletmek için parça lazım. Parça için de başka kişilere çalışmam lazım. Çalışacak bir deli var mı peki? Çalışacak bir deli. Çalışacak bir deli. Çalışacak bir deli. Çalışacak bir deli. Allah'ım yarabbim, herkes dışarıda. Heh abi. Şş, abi bana iş versene. Git tarlayı sür. Tamam. Ya herkes de aynı işi veriyor. Hayır çiftçi ben süreceğim. Yok daha yetişmemişler ben. Öf ya. Tarlayı süremiyorum. Diyeceğim yetişmedi. Şş, abi. Ne var lan? Tarla yetişmemiş tarla. Yetişmemiş mi? O zaman git. Şuradaki buğdayları şeye koy. Oraya. Buraya. Aynen oraya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Başlıyoruz. Şöyle. Kaç zümrüt? Tabii ki iki. İki. Şimdi eve gideceğim. Ne güzel eve gideceğim. <laughs> Niye gülüyorsam eve gideceğim yani. Normal bir şey.
Aha, beleş. Kediler öldürüyor, biz topluyor. Ne güzel ya. Hmm. Şimdi ne yapmam gerek? Şey. Neydi? He, tamam. Böyle. Sonra evet, hemen kırk beş tane dönüştürek. Şöyle. Yalnız iki zümrütü de yapmam ben bunu. Çünkü onun yerine şeye satarım ben. Daha fazla zümrüt kazanırım. dört zümrütü anlatayalım diyeceğim. Dükkanda daha ucuz, daha ucuz, daha fazla para veriyorlar diyeceğim. <laughs> Böylece daha fazla para kazanmış olacağım. Hadi şimdi soralım. Şşş. Kardeşim bak. Oraya niye çıkıyorsun? Ben demeden niye oraya çıkıyorsun ha? He. Dur, dur lan. Heh, tamam. Kardeş. Ee, dört zümrüt talep ediyorum. He he. Tamam lan, evimden git kale ev. Yo, herkesin de evi kale ya. Neyse koyayım şöyle. Hepsini koymam ama otuz tane koyarım. Doldurdum. Oh. Tamam, bu kadar yeter. Sen niye alıyorsun oğlum? Neyse. Şimdi koşayım şöyle. Eve doğru. Ha, onun evine doğru koşacağım tabii ki. Onun evine koşup parasını alacağım tabii ki. Çok zeki olduğum için. Pişmiş somon balığını da yiyeyim şimdi. Çok da doyurmadı ama olsun. Hem aha kalesi. Koş. Hayatta kalmak çok zor ya yemeksiz olunca. Aa bu. Tamam. Şimdi dört zümrüt alacağız değil mi? Şöyle heh tamam. on yedi zümrütüm oldu. Heh. Oldu şimdi. Abi sen ne? He sonra yürü git. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Allah. Heh. Şey. Ne?
Ne ne ne? Ha şey, iş alacağız. Sonra da para kazanacağız. Abi bana iş verecek mi? Karşılığında odun ver ya. Evimi yükselteceğim. yirmi zümrüt demiştim aslında ama meğer kendimizi yükseltebiliyormuşuz. Abi şimdi yirmi odun versen bana anlaşalım. yirmi odun mu? Yürü git. Neyse tamam veririm yirmi odun. Ama bu iş biraz zor. Gel şimdi sana iş vereceğim. Ama bu iş çok önemli bir iştir. He, sonra? Bu önemli iş çok önemli olduğu için önemlidir. He. O yüzden bu işi yapmak istiyor musun? Abi sen benden dalga mı geçiyorsun? He. Neyse tamam. İşini söylüyorum, hazır mısın? Hazırım. Ee, şey söyleyeyim mi? Abi bak. Elimde kılıç var, haberin olsun. Ha tamam tamam. Diyorum diyorum, hazır mısın? Geliyor kılıç. He tamam. Söylüyorum. Oğlum bir tane çekeceğim. Bak. Söylüyorum. Kardeş. İş vermeyecektim ki. Ulan iki saat beni dalga... Neyse. Şşş. Kardeş. Bana iş verecek mi? yirmi odun kar... Lan nereye? Ben böyle işlerle ilgilenmiyorum. Kardeşim. Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Sen. Şşş. Şşş, sen öyle durun. Bana iş verecek mi? Bu iş çok önemli. Sen de onun gibisin. Yo. Şey. Ee, bana topraktan ev yap. Karşılığında yirmi odun vereceksin. Tamam veririm. Topraktan ev, oyun evi olacak da çocuğum için. Tamam yapayım sana şöyle topraktan bir güzel ev. Yalnız mobilya falan koymam ha, sen koyarsın onu. Kapı falan da koymuyorum. Şöyle. Mis oldu ya ev. Hop şöyle. Hop. Hmm. Ev biraz büyük oldu ya. Biraz şey oldu yani. Parça biraz yetmediği için azıcık kum kullanacağım. Topraktan dedi ama mecburuk. Allah Allah. Nereden bulacağız bu kadar kumu? Derken bulduk. altı tane kumumuz var şu an. Yapabiliriz gibi.
Şöyle. Allah. Tamam. Şimdi yine kum toplayacağız. iki saat kum topla şimdi ya. beş saattir uğraş. beş saat oldu. Şunu kır. Şöyle ha. Bunu da kır. Bu kadar. altı tane kumum var. altı kum, altı kum. Nerede şimdi benim topraktan yaptığım ev? Yarısı kum, yarısı toprak. Şimdi nerede o ev? Acaba nerede? Yine kaybettik. Her evi kaybediyorsun ha. Burada. Evet, şimdi şöyle kapatayım. <clears throat> Evet, şu anda yapalım. Şöyle bum bum tamam. Bum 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 bum. Çatısız oldu. Abi neredesin? Buradayım. Abi. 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 Ne var lan? Yaptım evi çatısız yalnız. Tamam, çatısız. yirmi odunu al benim kale evimden. La oğlum farklı ev yok. Şaka yaptım oğlum. Herkesin evi kale. Benim evim farklı. Şuradaki ev. Bu mu? Aynen o. Tamam, gidiyorum o zaman. Oğlum sandık havada. He, güzel. yirmisini ayıracağız. <laughs> Bir tane ayırdım. Neyse. Şimdi on dokuz tane daha ayıracağız. Şöyle. on dört, on beş, beş tane ayıracağız. kırk dört. Ya. Şöyle. Ay. Ya. Ya dur bir dakika. Bir tane fazla oldu. Hop hop hop. Tamam, aldım. Güzel. Şimdi ev yapmaya. Happy happy ev. Ev yapacağız.